Saadet Partisi de haftalık pazar toplantılarına devam ediyor sevgili seyirciler. Bu haftaki toplantının konusu geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Hükümet Sözcüsü ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç arasındaki tartışmalardı.
Saadet Partisi haftalık pazar toplantılarına devam ediyor. Bu haftaki toplantının konusu geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Hükümet Sözcüsü ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç arasındaki tartışmalardı. Milletvekili aday adayı Muhammed Ali Köse konuyla ilgili şu şekilde konuştu.
Mart ayını bitirdiğimiz bu günlerde baharın sıcaklığını iyice hissetmeye başladık. Bir de son günlerde yaşanan siyasal olaylarla ülkemiz iyice ısınmaya başladı. Cumhurbaşkanımız ile hükümet arasında yaşanan gerginlik sonrası ortalık birden toz duman oldu. Nasıl bir manzara ile karşı karşıyayız? Bunları muhalefet söylemiyor ya da Akparti karşıtları da söylemiyor ya da son muarızları paralel yapı da söylemiyor. Bu ifadeleri hükümetin en yetkili ağızları söylüyor. Partiyi kuranlar, destek olanlar buna rağmen hala iktidar olmaktan, milletin karşısına çıkıp oy istemekten bahsediyorlar.